كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu hafta direkt ayete geçeceğim çünkü hiç altı aydır ayet okuyacağız. altı okuyamıyoruz yani habire araya bir şey giriyor. Yapacak bir şey yok. Güncel meseleler konuşmamız lazım. Güncel konuşmazsak, biz güncel konuşmazsak, ehli sünnet güncel konuşmazsa bu sefer bidatçılar güncel konuşuyor. Maalesef ilmi olmayan kardeşler de o bidatçıları, ayet inkarcılarına, hadis inkarcılarına hoca zannedip onları dinliyor ve onlara göre insanlara yargı dağıtmaya çalışıyor. Ya diyor Mehmet Okuyan diyor çok güzel konuşuyor. İslamoğlu çok güzel konuşuyor. Bilmem Caner Taslaman çok tatlı adam. Ya geçin bu işleri kardeşim ya. Geçin bu işleri. Çünkü onlar senin istediğin gibi konuşuyor. Tamam mı? Onlar seni razı etmeye çalışıyor. Onlar Allah'ı razı etmeye çalışmıyor. Onlar insanları razı etmeye çalışıyor. Kim? Bakın bu sözümü iyi dinleyin. Kim insanları razı etmeye çalışırsa, insanları razı etmek için Allah Celle Celaluhu darıltırsa, niye? O razı olsun. Allah razı olsun mu? Önemli değil. İnsan razı olsun. Kim insanları razı etmek için Allah Celle Celaluhu darıltırsa, Allah Celle Celaluhu o kişinin nefretini insanların kalbine koyar. Kim Allah Celle Celaluhu razı etmek için insanları darıltırsa, Allah Celle Celaluhu onun sevgisini insanların kalbine koyar. Anladınız mı? Bak çok güzel bir söz ha. Sen insanları razı etmeye çalışırsan, tamam mı? Ona buna yalakalık yaparsan abi, o beni sevsin, şu beni sevsin, patron beni sevsin, sene sonu geldi, zam zamanı geldi, yalakalık yapayım dersen, Allah senin nefretini insanların kalbine koyar. Benim çevremde var birkaç tane böyle. Çevremde var, isim vermeyeyim. Sürekli görüştüğüm bir, birkaç kişi. Herkes nefret ediyor. Herkes. Aman ya Rabbi. Bir adamı bir Allah kulu sevmez mi be? Yemin ediyorum var ya, öyle olmaktan var ya Allah'a sığınırım ya. Abi iğrenç bir durum ya. Abi her gören küfür ediyor adama ya. Hayır ben şimdi görevimi yapıyorum. Ya diyorum sövmeyin ya arkadaş, yapmayın diyorum ya. Yok abi ana avrat dümdüz gidiyorlar. Lan diyorum günah sussana. Ben sus dedikçe küfür ediyor adam. Arkadaş sövmeyin diyorum. Bak işte bak nereye bağlıyorum. Böyle adamlar var. Niye? Onun derdi insanları razı etmek, Allah'ı razı etmek değil. Sen Allah'ı razı etmeye çalışırsan bir bakarsın herkes seni seviyor. Gerçekten bak. Şimdi inşallah ayetimize başlayalım. Estaizu billah, bismillah. Kella bel tuhibbunel acilete ve tezerunel ahire vucuhun yevmeizin nadiratun ila rabbiha nazira ve vucuhun yevmeizin basiratun tezunnu en yuf'ale biha fakira. Kella iza belagatit teraqiye ve qile men raq ve zanne ennehu'l firaq. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى ثُمَّ ذَهَبَ إِلَى أَهْلِهِ يَتَمَطَّى أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى ثُمَّ أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَنْ يُتْرَكَ سُدًى أَلَمْ يَكُ نُطْفَةً مِنْ مَنِيٍّ يُمْنَى ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً وَخَلَقَ فَسَوَّى فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى أَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى. Sadakallahul azim. Kıyamet Suresi yirmi ila otuzuncu ayet arasını inşallah kısa bir tefsir yapacağız. Bakın Allah Celle Celaluhu bu ayetler var ya, adamın kafasına girerse adamın hayatına nizam girer. Kella bel tuhibbunel acilete. Bak Allah Celle Celaluhu diyor ki siz bize diyor. Bize bize. Siz diyor ki peşin olan, geçici olan dünya hayatını tercih ediyorsunuz diyor. Bak Allah Celle Celaluhu. Ben her zaman şu lafı söylüyorum. Allah Celle Celaluhu bizim ciğerimizi biliyor. Ciğerimizi. Kalbimizden geçenleri ve kıyamete kadar gelecek olan insanların kalbinden geçecekleri dahi biliyor Allah Celle Celaluhu. Ve Allah Celle Celaluhu diyor ki siz geçici olan dünyayı tercih ediyorsunuz. Sen arabanı, sen eşini, sen dükkanını, sen telefonunu tercih ediyorsun diyor Allah Celle Celaluhu. Sen sabah sekizde o dükkanı açayım, akşam sekize kadar paralar gelsin diyorsun. He? Arabamı cilalatayım, arabamı parlatayım, çekeyim, WhatsApp durumuna koyayım, insanlar beğensin diyorsun. Varsa dünya diyorsun, yoksa dünya diyorsun. Ayın beşi gelsin, maaşımı alayım, akşam hanımı yemeğe çıkartayım, sabah çocuğa çikolata alayım, sabah işe gideyim, akşama kadar canım çıksın, akşama eve geleyim, Survivor izleyeyim, onu izleyeyim, bunu izleyeyim. Allah adına kitabına hiçbir şey yok. Siz diyor Allah Celle Celaluhu geçici olan dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Tabii ki de. Gel şurada bir saat sohbet dinle. Ya bir saat be kardeşim ya. Ya şimdi bir saat orada oturacağım da ya benim uykum geliyor. Senin uykun niye geliyor biliyor musun? Sen zaten hevesli değilsen sohbet dinlemeye kardeşim, göz kapakları düşer aşağı. Ben bunu çok görüyorum kardeşim. Ya ben de sohbete gidiyorum. Benim de göz kapağım düşmüyor arkadaşım. Ben hevesle gidiyorum, dertle gidiyorum. Diyorum ki o sohbete gideyim ki belki bir şey öğrenirim de belki hidayet bulurum. Belki diyorum bir, bir kelime ya. Gerçekten ona bak. Ya ben bunu yaşıyorum. Mesela bazı hoca efendilerin sohbetine gidiyoruz abi. Bir saat sohbet. Ya elli dokuz dakika hiçbir şey almıyorum. Sıfır. Yok abi. Ama bekliyorum abi. Abi son dakika bir kelime söyle bak. Bir kelime. Allah için konuşuyorum. Riyadan Allah'a sığınırım. Bir kelime o bana var bir hafta bir ay yetiyor abi. Bir kelime. Onu hemen kapıyorum abi. Sen ne yapıyorsun abi? Ya şimdi sohbet var da ya orada da maç var, halı saha var, o var, bu var, şu var. Hanımla yıl dönümümüz, çocuğun doğum günü. Ya arkadaşım bu sohbeti kaçırırsan mahşerde aklını kaçıracaksın. Ya doğum günün varsa yarın kutla kardeşim. Ne diyeyim sana şimdi? Onu da kutlama diyeceğim. Ya sen de hocan şimdi diyeceksin. Ben biliyorum. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Siz geçici olan dünya hayatını tercih ediyorsunuz.
Allah Celle Celaluhu bizim ciğerimizi biliyor. Aklımızdan geçenleri biliyor. Kalbimizden geçenleri biliyor. Şu sohbet bitse de gitsek artık ya. Hoca çok uzattın ya. Hoca uzatmalara gitme diyor. İçinden saydırıyor hacı abi. Saydırma kardeşim içinden. Allah için haftada bir kere geliyorsun. Zaten her yer kapalı. Var diyorum kardeşler mahrum kalmasın. Millet bozuluyor. Gerçekten bozuluyor. Kardeşler bize söylüyor. Hocam diyor bir hafta sohbete gelmedim ben diyor raydan çıktım. Bir hafta. Bak bir hafta gelmeyip namazı bırakan adam var. Bir hafta. Oluyor kardeşim. Ben boşuna mı alçıyorum? Vallahi her şeyi göze alarak yapıyorum ben bunu ya. Şaka yapmıyorum yani. Ama ben bunu göze alarak yapıyorum bu işi. Niye? Bozulduk. Hepimiz zıvanadan çıkmışız arkadaşım. Hepimiz dünyacı olmuşuz. Varsa iş güç, varsa para, varsa karı, varsa araba, varsa top. Her neyse. Aklım yok. Fenerbahçe Gökhan Gönül almış. Caner neydi lan Caner? Caner Taslaman diyecektim aslında. <laughs> Tövbe estağfurullah. Fenerbahçe'nin sol beki gavur olmuş diyeceğim. Caner Erkin her neyse. Adamın derdine bak. Geçen hafta hoca sohbetlerini anlattı. Ya tam o sıra diyor benim gözüm bir kapandı diyor baba diyor. Hiç hatırlamıyorum ya. Bak işte bu kadar. Bizim kafa bu kadar. Allah Celle Celaluhu bizim ciğerimizi biliyor. SİZ GEÇİCİ OLAN DÜNYA HAYATINI TERCİH EDİYORSUNUZ diyor. yirmi birinci ayet. Ve tezerunel ahire. Ahireti bırakıyorsunuz. Ahirette ne var? Ebedi bir hayat var, hiç bitmeyecek. Bir örnekle anlatıyorum. Dünyanın tamamı, bakın dünyanın tamamı içine kadar, her zerresine kadar bir buğday tanesi olsa, bir buğday tanesi tamamı beş yüz on milyon kilometre kare dışı içiyle beraber hesap edin. Tamamı buğday tanesi olsa bir yemek kaşığı bile yüzlerce buğday tanesi alıyor, oradan hesap edin. Bir kuş gelse o buğday tanesinden bir tane alsa ve o kuş bir trilyon sene gitse, onu bıraksa ve o bir trilyon sene geri dönse, bu dünyanın içindeki buğday taneleri bitecek mi? Bitecek. Ama mantıken düşünüyorsun ya bir trilyon sene gidecek, bir trilyon sene gelecek ve dünyanın tamamı buğday bitecek mi? Bunun bitecek ama ahiret hayatı bitmeyecek. Cennet cehennem bitmeyecek. Cennetin cehennemin sonu var diyen kafirdir. Hem de Stalin gibi kafirdir. Öyle böyle değil yani. Okkalı kafirdir. Çok kardeşlerden sual geliyor. Hala geliyor. Bununla alakalı yani bu işin makarası da oldu. Ya diyor cennette sıkılırsak ne yapacağız diyor. Ya ne diyeyim ben sana mübarek, cennette sıkılır mı adam ya? Hocam cennette canımız sıkılırsa ne yapıyor? Ya arkadaş sokacaksın cehenneme, çıkartacaksın, al sana. Gerçekten bunu istiyorlar. Ahireti tercih etmiyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Bakın ahireti tercih eden adam, ebedi hayatı tercih eden adam, ebedi huzur isteyen adam bu dünyada Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir hayat yaşar. Namazını kılar, orucunu tutar, zikrini yapar. Biz burada bas bas bağırıyoruz, oruç var diyoruz. Bak Muharrem'in dokuzu onu, onu on biri oruç var diyoruz arkadaş. Kimse oruç tutmamış ya. Etrafında bugün var ya, ya bir ya iki kişi oruç tutuyor yani. Ne oluyoruz arkadaş ya? Ne dedik biz size ya? Ben Allah için uyardım. Hiç umurumda değil. Ben tutun dedim mi kardeşim? Tutun dedim. Tutarsan kazanırsın. Tutmazsan kaybedersin. Neyi kaybedersin kardeşim?
Alacağın sevapları, ka- kaçırdığın şeyleri gördüğün zaman o kafayı vuracak taş bulamayacaksın mahşerde. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Siz ahireti bırakıyorsunuz.